Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den İhsanı Kabul Etmek bölümünü okuyoruz. 4879. hadis. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Babası Ömer İbn Hattab radıyallahu anh dedi ki, Resulullah Aleyhisselam zaman zaman bana ihsanda bulunuyordu. Her seferinde ben, ey Allah'ın Resulü, buna benden daha muhtaç olan birine verseniz diyordum. Resulullah Aleyhisselam da al bunu, bu maldan sen istemediğin ve gelmesini bekler durumda olmadığın halde gelen bir şey olursa onu al ve temellük et. Yani kendi malını kıl. Malın olduktan sonra dilersen ye, dilersen sadaka olarak bağışla. Bu vasıfta olmayan mala nefsini bağlama buyurdular. Hadisi İbn Ömer'den rivayet eden Salim der ki, bu hadis sebebiyle Abdullah kimseden bir şey istemezdi. Kendinden gelen bir şey olursa onu da reddetmezdi. 4880. hadis. Amr İbni Taglib anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'a bir mal veya bir şey getirmişti. Hemen ona taksim edip dağıttı. Ancak bunu yaparken bir kısmına verdi, bir kısmını vermedi. Kendine verilmemiş olan kimselerin sonradan hakkında dedikodu yaptıkları kulağına geldi. Bunun üzerine uygun bir fırsatta halka hitap etmek üzere doğruldu. Allah'a hamd ve sena ettikten sonra sadede gelince, vallahi ben birine verip diğerine vermediğim olur. Bu doğrudur. Ancak vermediğim nazarımda verdiğimden daha çok sevgiye mazhardır. Ben bir kısım insanlara kalplerinde gördüğüm sabırsızlık ve hırs sebebiyle veririm. Bir kısmını da Allah Teala'nın kalplerine koymuş bulunduğu zenginlik ve hayra havale eder ve onlara bir şey vermem. İşte bunlardan biri Amr İbn Taglib buyurdular. Amr devam eder ki, vallahi Resulullah Aleyhisselam'ın hakkımda telaffuz buyurduğu bu kelamına bedel kırmızı develerim olsaydı bu kadar sevinmezdim. Velhamdülillah.